Gaz fren şanzıman başlıyor. Herkes hazır mı? Alo! Bağcılar, Güngören, Halkalı, Fikirtepe. Herkes ekran başına. Party started. Gaz fren şanzıman, Halim Duman otomobil programından herkese iyi günler sevgili seyirciler. Ben Fikri Fikirtepelioğlu. Bu hafta sizlere alemin kralı Serçe'yi tanıtacağım.
Sevdim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Ve programımızda başka neler mi olacak? Şey falan olacak. Otomobil kullanma adabı. Mesela onlardan da bahsedeceğiz. Ama gelin şimdi isterseniz aracımızı rahat test etmek için geldiğimiz boş hafriyat alanında aracımızı test etmeye başlayalım. Evet, arabamız tam anlamıyla 4 kapıdan oluşuyor. Bir kapı, iki kapı, bunun aynılarından yan tarafta da var. Silecekler hap kadar. Yağmurun birazını temizliyor, birazını temizlemiyor. Öyle koyduk gitti.
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah. Bir de
Direksiyon manuel. Öyle affedersin kırıklar gibi hidrolik direksiyonla gezmez delikanlı adam. Bilek gücüyle çevireceksin, tutacaksın, bismillah çekeceksin, çevireceksin. Camlar ölümüne manuel, iffet style efendim. Şahsın kafa buraya sıkıştığında el çabukluğuyla böyle yaparsanız bu kafa buradan çıkmaz. Fazla da zorlarsa kelle gider.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Evet sevgili seyirciler, aracımızın motoruna bir göz atıyoruz. Aracımız tam anlamıyla bir canavar. Arabamızda dalgıç motor var. Tam 48 beygir. Eğer otosanayiden Osman Usta'ya getirirseniz 53 beygire kadar çıkarabiliyor.
Ey anam tekerim fır dönüyor ey anam. Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Yalnız 53 beygir böyle bir araba için fazla süratli bir ölüm makinesi olabilir. Ve aynı zamanda aracımız zaten tüplü ve öfkeli bir araba. Kesinlikle zapt edilmesi güç bir otoyol faresi diyebiliriz efendim. Evet, motor mucizeler yaratmış. Silecek suyu, karbüratör ve inanmayacaksınız akü takılmış. Yüksek teknolojinin izlerine rastlamak mümkün.
Bir fıstık görsem frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım. Üf, güzelmişsin be cicim, hadi gel beraber iki tur atalım.
Son olarak seyir adabı bölümümüzden sizlere bu haftanın önemli bilgisini veriyorum. Her delikanlının arabasında mutlaka bir haydar olmalı. Aksi takdirde İstanbul trafiğinde başımıza hiç istemediğimiz şeyler gelebilir. Birader, Güngören'e nasıl giderim? Bana mı dedin? Bir daha de bakayım annemin. Lan! Evet sevgili seyirciler, önümüzdeki hafta Gaz Fren Şanzıman programında buluşuruz. Bakalım önümüzdeki hafta hangi arabayla karşınıza geleceğiz. Göreceğiz. Alo.
Bir gün pişman olup sonunda.